Kardeşlerim, gecelerde öyle bir vakit var ki o vakitte Rabbimiz dünya semasına tecelli ediyor. Dua eden yok mu? Duasına icabet edeyim. Şifa isteyen yok mu? Şifa vereyim. Af isteyen yok mu? Af edeyim diye nida ettiği bir vakit. Allah dostlarının ve peygamberlerin asla yatmadığı ve değerlendirdiği bir vakit. Hangi vakit? Seher vakti, yani teheccüd vakti. O yüzden bu sohbetimizde size teheccüd namazının ehemmiyetinden ve teheccüd namazının nasıl kılınacağından bahsedeceğim. Kardeşlerim, dikkatle takip etmenizi sizden rica ediyorum. Kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Rabbimiz her gece dünya semasına tecelli eder. Ne zaman tecelli eder peki kardeşlerim? Gecenin son üçte biri kaldığı zaman, yani seher vaktinde Rabbimiz dünya semasına tecelli eder ve şöyle nida eder. Kim bana dua ederse duasına icabet ederim. Kim benden bir şeyler isterse ona istediğini veririm. Kim benden şifa istese, bereket istese, huzur istese veririm. Kim benden af istiyorsa, günahlarını bağışlamamı istiyorsa o vakitte dua etsin, onu affedeyim diye gecenin son üçte biri kaldığında dünya semasına tecelli edip Rabbimiz böyle nida ediyor kardeşlerim. Kullarım, size manevi sofralar kurdum. Bu sofralardan istifade edin diye Rabbimiz nida ediyor. Teheccüd vakti kardeşlerim o kadar kıymetdar bir vakit ki teheccüd kabir karanlığındaki en ehemmiyetli ışıktır. Bir kere teheccüd namazını kılmayı alışkanlık haline getirenlerin kabri nur olur kardeşlerim. Kabir karanlığındaki en ehemmiyetli ışık teheccüd namazıdır. Kim teheccüd namazını sürekli kılmaya gayret ederse onun hayatında bereket olur, hayatında huzur olur. Rabbimiz onu affeder. Düşünün, bir şehirdesiniz, 1 milyon nüfus var. Herkes hab-ı gaflette uyumuş. Siz gece vakti kalkıyorsunuz. Allah korkusundan yataklarınızdan ayrılıyorsunuz. Abdest alıp gece teheccüd namazını kılıyorsunuz. İşte Rabbimiz o namazı kılana öyle büyük müjdeler veriyor ki bu yüzden. Yani herkes hab-ı gaflette yatarken siz kalkıp secdeye gittiğinizde Rabbimiz sizi nimetlere boğacağını, Rabbimiz bizi nimetlere gark edeceğini bize haber veriyor kardeşlerim. Bakın, Cenab-ı Hak maddi rızıkları gündüz dağıtır kardeşlerim. Gündüz kim dükkanını açarsa Allah ona maddi rızık verir. Diyelim şöyle düşünün. Bir yerde 100 tane dükkan var. 100'ünde dükkanını açar. Cenab-ı Hak onlara ne yapar? Maddi rızıkları gönderir. Diyelim o 100 dükkandan 99'u kapalı olsa, biri açık olsa bütün maddi rızkı Allah kime verir? O dükkanını açana verir. Aynen öyle de kardeşlerim. Rabbimiz manevi rızıkları Gece dağıtır. Yani gece düşünün 1 milyon insan var. Az önce söylediğim gibi herkesin dükkanı kapalı. Kim kalkıp manevi dükkanını açarsa Allah bütün manevi rızkı onun ruhuna yağdırır. Bu yüzden kardeşlerim gece teheccüd namazı kılmayı alışkanlık haline getireceğiz. Teheccüd namazını nasıl kılabiliriz kardeşlerim? Öncelikle teheccüd namazı kılmak için yatsı namazından sonra bir miktar uyumamız gerekiyor. Eğer uyumadan kılınırsa ona gece namazı deniyor. Dolayısıyla teheccüd namazı kılmak istiyorsak kardeşlerim yatsıdan sonra bir miktar uyuyacağız. 2 rekattan 8 rekata kadar teheccüd namazı kılınabilir kardeşlerim. Ben şunu tavsiye ediyorum. Teheccüd namazını alışkanlık haline getirmek için eğer yapabilirseniz yatsı namazını kıldıktan sonra o vitir namazını geceye bırakın kardeşlerim. Çünkü geceye bırakırsanız o kalkmanız için size bir teşvik kamçısı olur. Ama ben kalkamam, kaçırabilirim kaygısı taşıyorsanız o zamana bırakmayın. Ama hayır kaçırmam diyorsanız vitri geceye bırakın kardeşlerim. Gece kalkın, önce vitir namazınızı kılın. Sonra da 2 rekat ya da 4 rekat ya da 6 rekat ya da 8 rekat teheccüd namazınızı kılın kardeşlerim. Niyet ederken de niyet ettim teheccüd namazını kılmaya diye niyet edin. 2 rekatta bir de selam verin. Dediğim gibi 2 rekattan 8 rekata kadar kılabilirsiniz. Kıldıktan sonra da kardeşlerim kaldırın ellerinizi ve Rabbinizden ne istiyorsanız isteyin. Rabbimiz o vakitlerde yapılan duaları reddetmiyor kardeşlerim. Günah mı işlediniz? Kalbinizde ümitsizlik mi var? Karamsarlık mı var? İşte kalkın o vakitte af isteyin. Allah affediyor. Maddi sıkıntılar mı yaşıyorsunuz? Fakirliğiniz mi var? Kazandığınız harcamalarınıza yetmiyor mu? Vesaire böyle fakirlikler yaşıyorsanız kalkın o gece vaktinde teheccüd namazını kılın ve dua edin. Allah amelinize de ömrünüze de malınıza da mutlaka bereket verecektir. Diyelim eşinizle Allah korusun ya da evladınızla sıkıntılarınız mı var? Kalbinizde muhabbet birbirinize karşı azalıyor mu? Vesaire. Kalkın gece vakti, o vakitte kaldırın ellerinizi. Ey bu kainatı yaratan, ey bizi yaratan, ey geceyi yaratan Rabbimiz, eşimle benim aramda muhabbet yarat diye dua edin. Ey Rabbim evladımı salihlerden eyle diye dua edin. Rabbimiz o vakitlerde yapılan duayı reddetmiyor kardeşlerim. Hasta mısınız? Şifa mı istiyorsunuz? Kalkın seher vaktinde, kılın teheccüd namazınızı, kaldırın ellerinizi. Allah'ım maddi ve manevi hastalıklarıma şifa verdiğin Rabbimiz mutlaka o duanıza cevap verecek kardeşlerim ve hikmeti iktiza ederse size mutlaka şifa verecek kardeşlerim. Bu saydıklarımdan hariç de ne sıkıntınız varsa, ne talebiniz varsa, ne istiyorsanız işte gece vakti kalkın ve teheccüde o seher vaktinde Rabbinizden isteyin kardeşlerim.
Bu o kadar kıymetli bir vakit ki bakın bize sünnet ama o vakitte namaz kılmak peygamberimize farz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam o vakitlerde kalkarmış ve ayaklarının altı şişene kadar namaz kılarmış. Neden? Çünkü farz namazlardan sonra en kıymettar namaz kardeşlerim. Evet, farz namazlardan sonra en kıymettar namaz teheccüd namazıdır kardeşlerim. Teheccüd namazını kalkmayı alışkanlık haline getirelim. Alışkanlık haline getirmek için de şöyle bir formül yapabilirsiniz. Önce diyelim bu hafta başlayacaksınız teheccüd namazı kılmaya. Bu hafta bir gece kalkmayı hedefleyin. Bir gece kalktınız mı? Önümüzdeki hafta iki gece kalkmayı, sonraki hafta üç gece kalkmayı hedefleyin. Yavaş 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 teheccüd namazına kalkmayı alışkanlık haline getirebilirsiniz kardeşlerim. Rabbimiz teheccüd namazını kılabilmeyi hepimize nasip etsin. Rabbim o kılacağımız namazlar hürmetine hepimizi affetsin. Bize rızık versin, şifa versin, huzur versin. Şu dünya denen imtihan salonunda imtihanımızı en güzel şekilde vermeyi nasip etsin. Kabir kapısını açıp ebedi saadet diyarı olan cennete gidebilmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Çok kıymettar bir anahtardan bahsettim size kardeşlerim. Teheccüd namazı denen anahtarın açmadığı bir kapı yok. Rabbim o namazı kılmayı ve rahmetine mazhar olabilmeyi hepimize nasip etsin kardeşlerim. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek duasıyla. Bu arada bu sohbetin diğer kardeşlerimize de ulaşması için sizden ricam kardeşlerim, bu videoyu beğenmeyi, videoyu paylaşmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın ki bu hakikatler daha birçok kardeşimize sizin vesilenizle de ulaşsın kardeşlerim. Teheccüd namazı kılmaya başladıktan sonra ettiğiniz istifadeyi de bu videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki sohbette görüşmek duasıyla.